Sinem Hanım, bir de ben fotoğraf rica edeceğim. Çok teşekkür ederim. Çekiyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Teşekkür ederiz Sinem Hanım.
Akif Demet Hanım'ı alacağız.
Abi alabilirim telefonu.
Tamam, ben almam onu, sen alırsın. Tamam.
Tamam al.
Ya bitirek alalım.
Abi kamera kimin? Kamera kimin?
Arkadaşlar tamam mıyız? Bizim al onu, al Kanal D'nin. Tamam mıyız?
Kayıt kayıt kayıt. Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz Sinem Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Stillerin gecesindeyiz.
Evet.
Çok da görmüyoruz sizi. Görünce bizim de yüzümüz gülüyor hemen. <laughs> Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Karşılıklı, karşılıklı. ELLESTYLEAWARDS gecesindeyiz.
Abi götürme sen
Yine çok güzel bir gece olacağına eminim. Bu yılın mottosu da onlar için her halinle yıldızsın. Ben de oraya özel hazırlandım bu gece için. Buradayım. İçeride sürprizlerimiz olacak. Şimdi söyleyemiyorum.
Harika. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, her şey yolunda.
Anne olduktan sonra oyuncu Sinem gitti. Anne Sinem geldi aslında bir nevi. Özlüyoruz ve bekliyoruz.
Tabii ki. Ay, çok teşekkür ederim.
Daha çok özleyecek miyiz?
Ben de öyle. Ben de öyle. Yok, az kaldı. Zaten böyle bir küçük sürprizim var. Dijital bir projemiz vardı. Onu çektik, bitti.
Hayırlı olsun.
Yakında izleyiciyle buluşacak inşallah. Onun dışında şu an açıklayamadığım yine güzel gelişmelerimiz var. Sürpriz olsun. Biraz daha ilerlesin konuşacağız.
Harika.
Her şey yolunda. Kızlar büyüyorlar.
Evet. Evde işler nasıl? Durumlar nasıl? Kenan Beyler nasıl? Onu da bayağıdır görmüyoruz.
İyi, o da iyi. Hepinize selamı var. Keyifler yerinde. Biraz şimdi bu yaz ayları biraz yoğun geçecek gibi görünüyor benim açımdan. Kızlar büyüdü, işler tekrar başladı. Her şey yolunda.
Evi de taşıdığınız için artık hiç denk gelmiyoruz Sinem Hanım.
Ya evet, öyle oldu değil mi?
<laughs> İnşallah bol bol görüşmek üzere diyelim bu sezon.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Bir görüntü alalım.
Evet, ben alabilirim Akif abi telefonları.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Nerede benim kamera?
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok mersi.
Teşekkür ederim.
Demet Hanım, sizi alabilir miyiz buraya?
Bana onları atsana.
Selamlar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Evet, detay alalım.